Yorumlar izleyeceğim. İlk şu iki videoyu izleyeyim. Merak ettim. Oo, çok güzelmiş. Vay be. Ben de istiyorum ya. Çok iyi ya. Ama bak. Oha. Neyse.
Ya Allah affetsin.
Hayır, bu değil. Bu.
Sürtünme kuvveti biz kalkalım. Şarj bitme süresi 20 saniye.
Şimdi Trendyorum izliyoruz arkadaşlar. Demiştim eğer 100 like gelirse izleyeceğiz diye. Ama yine de izleyesim geldi.
Hayaletler acı hissetmez, bu yüzden iyi olacaksın. Uçma yeteneğini unuttu.
Arkadaşlar şimdi ilk yüklenenlere bakalım ki bir daha izlediğimizi izlemeyelim yani. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Hani ilk videoyu biliyorum ama göstereyim size. Hadi ya, yüklen ya. Yüklensene. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. O yüklenince haber vereyim. Evet arkadaşlar. Ha, ilk yüklenenler demiş. Evet. İlk videosunu göstereyim.
Sonunda biri ne olduğunu kaydetti.
Allah. İçindeki hareket edecek onu bulsam da.
İşte bu yüzden bakışlarınla tuzağa düşürüp sonra fişe takman lazım. Evrensel bir sorun.
İçindekiler hareket edecek.
Sonunda
En kötü şey.
abi geldiler abi. Radarına yakalandılar.
Harbi geldiler.
Frekanslar karıştı. Kedi, Nas Felak okusana videonu şimdi.
Bücür sen sakız çiğneyemezsin kızım. Köpekler sakız çiğneyemez.
Oha.
Yarın öbür gün dedikodu da yapar bu.
Ya
Az daha uğraşsa balonda yapacak.
çiğneyemezsin kızım.
Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Cesur ama pervasız değil. Kardeşim kararından memnun.
Ya öyle ya. Ha bunu biliyorum. Yok.
Toprağı kazıp dikmeye çalışsam bu kadar düzgün iş çıkmaz ortaya. Hiç zahmet vermeden kendi kendine dikmiş kral. Aç aile evinden ayrılıp 1+1 eve geçti.
Teknoloji.
Bir yerde yanlış yaptım ama nerede? Çizgi film gibi koptuğunu fark edince düşmesi. Düşmezdim de boşluğuma denk geldi.
Ya. Oha. Ay çok kötü düştü.
İbre tersine döndü. Adam ata arkeo attı. John Cena'yla vs ne zaman gelir abim? At hak ettiysem eyvallah.
Birkaç parça anıyla
Müsaadenizle hanım bekliyor.
sarhoş
Aşkınızı evinizde yaşayın kardeşim.
Harbiden.
ve mutluluğum kaldı
Yürüyüşe bak.
Söverek gidiyor.
dağlar ardında.
Ay.
Ben birkaç parça anıyla.
Neyse. Çay mı?
Sondaki bakış.
Ne?
Birinci soru bu nasıl şaka, ikinci soru Rabbin kim? Ahmet düşme. Akşam kendine dikkat et abi.
Oha.
Kıtalar arası balistik olta.
Nasıl? Ne?
Tuttuğun balıktan gümrük vergisi alınır bilgin olsun. Ucuna pasaport bağlasaydın sorun çıkmasın.
Harbiden.
O balık gelene kadar bayatlar.
Berbere aynısını yap dedim.
Balık değil ki tane balık.
Yaptığı şeye bakın.
<laughs>
Aynıya işte. Adam daha ne yapsın? Yanlış mesleği seçmiş. Yetenek. Yanlış bir şey göremiyorum.
Mantıklı ama.
Berbere aynısını yap dedim. Yaptığı şeye bakın.
Aynıya işte. Adam daha ne yapsın? Yanlış mesleği seçmiş. Yetenek. Yanlış bir şey göremiyorum.
Berbere aynısını yap dedim. Yap.
Tabi olun, relax ol azıcık.
Ehem.
Bildiği bütün duaları okuyarak geçiyor net. İzlerken panik atak geçirdim. Kameramana asla bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu videoya eğer yine 100 like gelirse popüler olanlarına bakacağız. Gidiyordum.
Rahmetli şaka yapmayı severdi. Ev artık onların. Yanlarında tank da var. O eve bir daha giremezdim mesela.
İlaç sıkardım. Ama ben de korkardım.
Kanka kalk kavga var. Kedilerimiz bile kavga dedikodu dinler izler olmuş.
Allah.
Kola çekirdek olsa onda 10 ortam olur. İç çekmesi peki. Konuşsa küfür edecek.
43 80.
Demesini bekliyorum. Sabah uyanınca telefona baktığımda yansıyan görüntülerim.
Ya. Oha.
Hades vs Selena. Yasaklanan Harry Potter sahnesi.
Harbiden.
Sağdaki 40 yıl boyunca bunu beklemiş.
Tövbe tövbe.
Berhudar ol evladım.
Abi saygılar.
Mama verenleriniz çok olsun. Sonda yine bekleriz dedi sanki.
No, no, no.
Telefonumda doğrudan GTA 5 nasıl oynarım?
Bir dakika.
No, no, no.
Ya.
No, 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 no.
Değişmiş.
Çoraplar bile aynı renk.
Aynı.
Ayakkabılar da kırmızı. Araba almakta kayı bir ben sıfır.
No, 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 no.
Aynı.
Marvel ve DJ karakterlerini imana getirmiş kardeşim. Sevgili cemaat, lütfen süper güçlerinizi kapatınız. Cemaati Marvel'i Müslim. Hı çaresizlik. İçim cız etti. Kesinlikle ağlardım. Özetle çorba veya kemik yiyecek.
Tövbe.
Köpek, beni bunu tutmamam lazımdı. Bütün sırrı öğrendi, ne yapacağız şimdi? Çaktırmadan bakıyor bir de.
Tövbe. Oha!
Yaşıyor. Bıraksa buradan Fransa'ya gider.
Harbi bıraksa.
Çarp artık şu duvara. Erkekler neden az yaşar abi?
Oho. Ya. Üf.
Mama operasyonu. Kedi Vadisi operasyonu başlamıştır.
Uy.
Bozkurt yanlış, bozkedi doğru.
Bu ne?
İlk önce bakım sonra yoğun bakım. Birinci gün yanlış, sonuncu gün doğru. Kulağa değil mi abi o? Erkekler neden az yaşar?
Lastik niye takıyorsun kafana be? Ben de.
Örümcek, kimi kimin evinden kovuyorsun? Aşireti çağırdı reis. Tüm galaksiden ayrılıyorum.
A, a, a.
Dayı bunu nasıl başardın?
Bizde de böyle ışık var.
Elektrik tasarrufu daha ne istiyor?
Şarjı dolmuştur. Çıkarınca bizim evde de oluyor. Işığı bazı.
Acıyı hissettim. Lan bir de sıcak tava. İnşallah annesi değildi. Selçuk Tabança'nın uçu koptu.
Hadi. Lan.
Suyun kaldırma kuvveti.
<laughs>
Beyaz ışığa gitti. Harita yüklenemedi. Çıkmaz sokağa girdi sanırım.
Bir güneş parlar bazen. Hayat
En azından kilitli gözüküyor.
Evet, kilitli değil.
Mermeri de kesmişler bir de bunun için. Bu terslikte bir iş var.
Bir dakika arkadaşlar. Oy. Evet arkadaşlar. Siz de Trendyorum'a abone olabilirsiniz.
Hayattaki şansım. Evde pasta yapmak istemişimdir. Her şey yoluna girdi derken evrenin bana uyguladığı tarife.
Hayvanın dünyası karardı. 9 canından 8'i gitti kedinin. Radyasyon zehirlenmesi. Kokunun tadını aldı.
Kokunun tadını
Let me show you.
Ha, bunu biliyorum. Çok komik.
Selamun aleyküm abi, fiyat nedir?
<laughs> Bunu ilk gördüğümde çok gülmüştüm.
Bağırınca ben de korktum. Adam ayakkabı yerine ruhunu teslim etti.
Bu cehennemden uyandırsınlar. Domuz şarjör namluda mermi.
Yaş mama çalmaya gidiyor.
Kafamda var.
Kedi kokudan evrimleşme geçirdi. Tehlikeli yanlış, tehlikeli doğru.
Bu cehennem.
Seni gizlice seven
<laughs>
Mekanın müze olsun aslan dedem. Çok dokunaklı bir an.
Çocuk.
Soldaki çocuk gibi izledim. Lan nereye götürdün? Kedi de etrafı gözlüyor bakan var mı diye.
İlk defa yaşanmıyor.
İlk kez yaşanmıyor anlaşılan.
Ha. Dun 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 dun.
Reis yelkenleri açtı. Rotamız nereye kaptan? Gemiyi karadan yürüten ikinci kişi.
Eşim kendine yeni bir araba aldı. Heyecandan velatinini çıkarmayı unutmuş. Onun yerine çıkarıyorum.
Abla ne yaptın abla? Filmi söktün abla.
Jelen.
Boşanma sebebi. Reis ayrıl, yenisini buluruz sana.
Eşim kendine yeni bir araba aldı.
Criminal offensive
Kokunun bu ayaktan geldiğine inanamadım.
Allah. <laughs>
side.
9 canından 8'i gitti kedinin.
Evet arkadaşlar.
Hayvanın dünyası kara.
Düzgün dök onları ya. Bir de mühendis olacaksın. Üniversitede öğretmiyorlar mı oğlum size?
Çekirdek dili ve edebiyatı. 5 yıl boşuna mı okuttuk seni? Nükleer fizik dersi işte çekirdek fiziği.
Düzgün dök onları ya. Bir de mühendis olacaksın. Üniversite.
Arkadaşlar video bu kadardı ama oha.
Çok rahat, çok profesyonel. Kraliçe telefon konuşmasına da devam ediyor. Ne olursa olsun o konu yarıda bırakılmaz. Okul müdürü ve diğer 3439 kişi beğendi. Öyle olmaz, okulu alsaydın daha iyiydi. Anı kutusunu bunun içine koyacak.
Bu yine arkadaşlar o böceklerden bizim apartmanda ve duvarlarda var, dışarıdaki duvarda.
Bobin şu an halay çekiyor. O ev artık onlara ait. Akıllı robot işte, ne zaman kaçması gerektiğini de biliyor.
Zehirli örümcek bunlar.
You ready?
Al sana basket.
Bam.
Free and Fire. Her şey yoluna girdi derken belanın beni bulma hızı. Köpeğe ne izlettiniz?
Köpek
Artık bekçi köpeğinizi korumak için de bir köpeğe ihtiyacınız var.
ne izliyor?
Noodle zararlı yeme diyor kase sana. Makarnaları süzdü. Bilerek yapmaya çalışsan yapamazsın.
O nasıl oluştu? Operasyon.
Beyaz Kedinin Drama Queen'i. Babaannemin överek anlattığı Hint dizileri. Flash TV'de oynayabilirsiniz artık.
Evet arkadaşlar, buraya kadardı.
Evet görüyorum. Hemen toz olmalıyız patron.
Son videoda aşağıdaki
3 deyince kaçacağız, tamam mı?
bu.
Adamlar işi ilerletmiş. Modern dilencilik.
Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 100 like gelirse
Bir de okey yapın. İyi para çıkıyor mu bir arkadaş soruyor da.
şey yapacağım. Popülerleri izleyeceğiz.
Adamlar işi ilerletmiş.
Abone olmayı unutmayın.
Modern dilencilik.
Hadi görüşürüz.